Demet Akalın Hereke'ye gitti. Tezgahın başına oturup halı dokudu. Bakalım sonrasında neler yaşandı.
Parmak.
Aa, lütfen bak. Bak sağ taraf neden?
Aa, evet.
Yıllar sonra tezgaha oturdu, halı dokuyup ilmek attı.
Bilgisayar mühendisliği gibi bir iş, ben sana söyleyeyim.
Demet Akalın'la yollara düştük, gide gide Hereke'ye ulaştık.
Evet Demet Hanım, nereye geldik böyle?
Çok uzaklarda değiliz. Neredeyiz? Hereke'deyiz.
Hereke Halı ve Dokuma Fabrikası'ndayız.
Dokuma fabrikasındayız.
Sahi Demet Hanım, ne işimiz var halı dokuma fabrikasında? Halı lazımsa mağazadan alabilirdiniz.
Neden buraya geldik? Çünkü ben bugün halı dokuyacağım. Sor bakalım bu parmağım niye yamuk?
Aa, gerçekten de sağ parmak yamuk duruyor. O parmak neden yamuk Demet Hanım?
Neden?
Hangisi? Sağ parmak.
Aa, lütfen bak. Bak sağ taraf neden?
Aa, evet.
Çünkü küçüklüğümde halı dokudum. Ciddiyim, halı dokudum ama hiç hatırlamıyorum. Tabii bakacağız, hatırlayacağız.
Ha, bisiklete binmek gibi bir şey olmalı. Tezgaha oturunca bilgiler geri yüklenir Demet Hanım. Bu arada desinatör Emrah Bey'den kısa bir brief alalım fabrikanın geçmişine dair.
Fabrikamız 1843 tarihinde kurulmuş, 45 tarihinde de tam olarak üretime başlamış. İlk başladığında kumaş dokuması üzerine, ipekli kumaş dokuması üzerine başlıyor üretimler. Ve Avrupa'nın çeşitli yerlerinde ödüller almaya başlıyor ve dünyanın dikkatini çekmeye başlıyor.
Devamında da tüm dünyadan nam salan meşhur Hereke halıları dokunmaya başlanmış.
En önemli özelliği de elle dokunuyor olması, değil mi?
Elle dokunması ve çok sıkı olması, 60-60 kalitesinde, metrekaresinde 360 bin düğüm var.
Hereke halı.
He, onlar o sıkılık derecesi şeyi
Evet, o kalitenin iyiliğini gösteriyor.
kalitenin.
Bir düşük altı da İran halısıymış zannedersem, değil mi?
Evet, yani bir de ipek halılarımız var.
Bir düğüm altı da.
Evet.
İpek halılarımızda metrekaresinde 1 milyon düğüm var.
Nasıldı düğümlerle aranız? Kaç düğüm atardınız?
Ben işte o kadar küçüktüm ki annem beni işte Kur'an kursuna gönderiyordu, halı kursuna gönderiyordu, dikiş nakış kursuna gönderiyordu. Bütün, peki bunların yani çok tarihi, ha yıpranmış bak.
Bunlar daha tarihi halılar. Milli severler tarafından koruma altına alınmış.
Ay ne güzel.
Hadi bakalım, bu kadar sohbet yeter. Bir an önce uygulamaya geçelim.
Şimdi göreceğiz. Böyle çift taraflı bir şeydi, bir de böyle çakı gibi bir şey vardı, onunla kesiyorduk.
Evet, buyurun isterseniz.
Doğru mu hatırlıyorum?
Evet, doğru.
Gel, gel.
İlmeliği hepsi ipek.
Ben yapmıştım biraz böyle, hatta çok yapmaktan. Parmağı bakayım senin parmaklara.
Gölcük'te Dolanma'da oturduğunuzu biliyorum. Dolanma Mahallesi'nde.
Kız bak senin olmamış.
Orada yaptı. Nasıl olmamış? Var bak.
E bak benimkisi niye böyle? Benim çocukken niye o yüzden?
Ben sizi yapmamıştır diyordum ama
Ya gördün mü? Kim dedi yapmaz diye.
Anılar canlanıyor bir anda Demet Akalın'ın hafızasında.
Peki bunun zorluğu ne? Ay ben mahvettim İpek halıyı. Ama İpek halıda da bir hatıram olmasın mı?
Bir imzanızı bırakın Demet Hanım.
Bir imzamı bırakayım bakayım. Şöyle bir şey hatırlıyorum. Şöyle parmakla alıyorduk. Sonra böyle ipi böyle yapıp değil mi?
Düğüm atıyoruz.
İpek halıya zarar vermekten korkuyor Demet Akalın.
Ama işte bunu ben yapamam çünkü bunları kopartırım.
Yap. Yok, kopmaz. Nazik nazik davranırsanız.
Bisiklete binmek gibi bir şeydir demiştik ama yanılmışız galiba.
Böyle eğer gibi. Kız unutmuşum. Yok be. Vallahi unutmuşum.
Şimdi de ilmek atmayı deniyor Demet Akalın.
Sonra bunu buradan kravat gibi bunu böyle yapıp üstten böyle, vallahi hatırlıyorum yemin ederim de. Bilgisayar mühendisliği gibi bir iş ben sana söyleyeyim yani, değil mi?
Yukarıdaki motiflere göre yapılıyor herhalde.
Zor. Yani.
Evet, sıra sıra. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra böyle sırayla gidiyor.
Yün halılar ipek halılara göre dokuması daha kolay halılar oluyor.
Buradan böyleydi, alttan kravat gibi, bu da böyle yukarıdan yapıyorsun. Sonra ver çakıyı baby. Şöyle de bu kadar.
Bayağı hızlandık Demet Hanım.
Bir iki pratikten sonra kendini buluyor Demet Akalın. Bu arada yün halıların temizliğini de öğreniyor birinci elden.
Yün halıları temizlemek için sadece beyaz sabun kullanılıyormuş. Ama bizim buradaki şeyler için özel kimyasalları varmış ipek halıların.
Çok değerli oldukları için.
Tabii o değerli olduğu için orası bizi aşıyor. Ama biz hanımların kullanabileceği beyaz sabunmuş. Bunu da bir pratik olarak kenarımıza aldık mı aldık.
Siz ne kadar dokudunuz hatırlıyor musunuz?
Ay hiç hatırlamıyorum. Çok ufaktım ya. Şu kadarını bile hatırlamam mucize yani. <laughs> Ya tabii hani küçükken her şey yapmak güzel. Ya ben küçükken balon falan satıyordum oğlum. Yani ticarete o zaman başlamıştım yani. Düşün bir şeyleri kazanmak, bir şeylere emek vermek. O zaman küçüklükten beri annemin hep şey yaptığı, hani bir bebek alacak ya da işte bir dönerciye götürecek. Hep bir şeyin sonunda bana hak etmem için bir şeyleri buraya yapacaksın, buna gideceksin falan derdi. Aa, onu hayatta unutmam. Bak onu unutmam. İlk mankenliğe, daha doğrusu bir arkadaşım dedi ki manken seçmeleri var, benimle gelir misin dedi. Benim de saçlar uzun buraya kadar, gelirim dedim ben ama o kadar yani okulda ve nasıl diyeyim aile hayatında pısırık diye tabir edilen bir kız çocuğuydum. Bir dükkanın önünden başka bir hani eve dönerken dönmezdim. Yani başka bir şey anlaşılırdı. Dul bir annenin kızı olarak böyle aman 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 her tarafta da anlattığım bir hikayedir bu. Biraz dikkat ederdim. O yüzden de gittim, okey, mankenlik seçimini. Kızı seçmediler, beni seçtiler.
Demet Hanım, Türkiye'de olduğu kadar dünyada da çok fazla böyle Hereke halısına meraklı insanlar var ve birçok devlet erkanına da hediye edilmiş kendileri de.
Tabii ki.
Kahvesiz yapamaz Demet Akalın. Yayından çıkınca içemediği kahveyi halı fabrikasında içiyor.
Sevdiğine sözü olan bir kilim dokur.
Kilim.
Hereke Halı Fabrikası'ndaki turumuz dokuma bölümünde devam ediyor. Burada ipek döşemelik ve perdelik kumaş üretiliyor. Yüksek ses için şimdiden özür dileriz ama bu dokuma fabrikasını mutlaka görmeniz gerek.
Bunlar kumaşın tersi.
Ha, tersi.
Demet Hanım. Evet, burası tersi. Yüzeyi alt taraf. Şöyle bakabilirsiniz, yüzeyi alt taraf. Şimdi burada ortalama günlük üretimimiz 60 santim.
Gördüğümüz kumaşçılarda gördüğümüz ay ne kadar pahalı dediğimiz o ipekler işte. Demek ki bak çok emek var. Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum ben. Ben mesela fabrikasyon zannediyorum her şey dijital ama öyle değil. Aşırı beğenirim ben bunu.
Kumaşı da bir gösterelim Halil Baş.
Bu tellerle dokunuyor. Tellerin arasında kanallar var. Daha sonra bu deseni neşter yardımıyla kesiyoruz ve kabartmayı oluşturuyor. Bu kabartmayı bu şekilde teller sayesinde oluşturuyor.
He.
Desen ayağında teli atıyor.
Anladım.
Daha sonra kestikten sonra da bu kabartma oluşturuyor.
Ne kadar zor bir şey ya. El emeği göz nuru derler ya, bu o işte yani.
Ne kadar bir sürenin emeği bu peki?
Günlük 20 santim üretim yapılıyor burada. Günlük 20 santim.
20 santim.
20 santim ne kadarlık yani göster şöyle.
Yani şöyle. Günlük 20 santim.
Bir günde yapılan
Bir günde.
Bu o zaman ne kadar zamanda?
Ya burada 5-6 aylık iş var.
Parçaların dar olduğuna bakmayın. Daha sonra bu parçalar birleştirilerek büyük parçalar oluşturuluyor.
Burada yarım bitiyor, burada yarım bitiyor. Perde olarak şöyle dikildiği zaman kumaş birbirini tamamlıyor. Yani saraylarda
Peki bunların gideceği yer belli mi? Sipariş mi?
evet, tabii sipariş. Biz sipariş üzerine, hayır, biz milli saraylara çalışıyoruz.
Yurt dışı mı?
Sarayların kumaş ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Kısa ama bilgilendirici geziden sonra dokuma ustalarıyla da hatıra fotoğrafı çektiriyor Demet Akalın. Ha, poz veriliyor ama fotoğraf.
Çekse ya foto olarak.
Fotoğrafı kim çekecek abi?
Hani bizim elimizde de adam...
Herkes buraya gelince. <laughs>
Fatoş sen çek gönderirsin.
Fabrikanın hemen karşısında denize sıfır muhteşem bir köşk var. Oraya kadar gitmişken görmeden dönmek olmaz. Biz siz köşke dair detayları Demet Akalın'dan öğreniyoruz.
Şimdi bak burası çok enteresan. İlk prefabrik diyebilir miyiz? 1894 yılında buraya bir Alman imparatoru geliyor. İkinci William ve eşi ve Abdülhamit, Sultan II. Abdülhamit burayı 3 günde çivisiz bir şekilde köşk olarak hazırlıyor. Ha, muhteşem bir şey. Hereke'de halı fabrikasının tamamen hemen karşısında ve denizden geldikleri için de deniz kenarına yapılıyor ve günümüze kadar da gayet güzel korunmuş. Biz de galoşlarımızı giydik. Gelin bakalım içeride neler var.
Perdeler, halılar, döşemeler, kumaşlar ne varsa Hereke Halı Fabrikası'nda dokunmuş. Salonun tam ortasında bir sehpa var. Ortada olmasının bir sebebi olmalı.
İkinci Abdülhamit tarafından yapıldığı söyleniyor ama kesinliği yok. Şu sehpanın gül dalından yapılan bir sehpa.
Aa, çok hoşmuş ya.
Gül dalı mı?
Evet.
Gül şeyinden.
Baktığı her köşeye hayran kalıyor Demet Akalın.
Ay sobanın güzelliğine bak Oğuz, böyle bir şey olabilir mi?
Muhteşem. Perdeler için ne diyorsunuz Demet Hanım?
Ay yani o kadar güzel saray yani, sarayın nesi muhteşem olmaz ki baksana.
Köşk.
Biz saray diyoruz. Köşkmüş. Bakar mısın?
Alıcı gözüyle inceliyor çinili sobayı Demet Akalın. Satılık olsa sırtlanıp götürecek.
Çini sobası olması özelliği. Diğer saraylarda da vardır, Yıldız Sarayı'nda.
Yıldız, ay bir gün de Yıldız Sarayı'na gitsek ya. Ay çok güzel değil mi?
Yemek odasına geçiyoruz.
Renkler hala nasıl canlı Demet Hanım?
Evet, bunlar yenilenmiş mi Fatoş?
Evet, restore
Ha bunlar restore edilmiş çünkü
birebir aynısıydı. Sadece günümüzdeki kumaşlar.
orada kataloglarda gördük ya birebir aynısı yapılmış saraylar için, milli saraylarımız için. Tabii burası köşk de bak aynısı yapılmış, restore edilmiş tabii ki. Ama çok şık, çok zarif.
Ülkemizin her bir köşesinde böyle güzellikler saklı aslında. Önemli olan gidip görmek.
Sahip çıkmak lazım, gidip görmek lazım. Bak tatillerde ne güzel okullar tatili oldu. Hafta sonları olabilir. Yani bence
Siz gezer misiniz böyle Hira'yla?
ben gittiğim her şehirde ilk önce sorarım neresi var gezilecek diye. Hira'yı da götürüyorum tabii ki, tabletten kurtarabilirsek <laughs> götürüyoruz tabii ki.
Biz burada çok kıymetini bilmiyoruz ama yabancılar bizden aldıkları bu kültürü bize satıyorlar desek yanlış olmaz. Bunun güzel bir örneğini İtalya'da tecrübe etmişti Demet Akalın.
Ya ben dedim ya hani çok siz de ilgi göstermişsiniz sağ olun. O şeyde İtalya'ya gittiğimde o ünlü, en ünlü markanın şeyi, bütün bu işte masaları, mobilyaları, ağaçları, ondan sonra ne bileyim taşları Bursa'dan, İç Anadolu'dan, ondan sonra İstanbul'dan hep oradan gelmiş şeyleri, ana maddeleri. O yüzden de kıymetli tabii ki.
Gün ışığından maksimum fayda için büyük camların üstüne küçük pencereler eklenmiş. Cam yerine de vitray kullanılmış.
Önemli olan parlaklıkmış. Gözde şaşa görünmekmiş. Bunun içinde altın varak çok kullanılır. Gücü temsil ettiği için. Vitralar da sanat işidir her zaman.
Bu şimdi de hep modadır ya böyle varaklar. Baksana nasıl güzel.
Ya varak bizim eski eskilerden gelme. Çok eskilerden. Gösteriş ve güç.
Evet.
Gösterişi ve gücü temsil ediyor.
Gücü temsil ediyormuş. Varak ben de çok severim ama.
Biz izlerken büyülendik. Siz de bu güzellikleri yerinde görmek istiyorsanız Hereke Halı Fabrikası'nı ziyaret edebilirsiniz.